Hemen televizyonu kapat.
Nedenmiş o?
Bugün birisi öldürüldü.
Son dakika. Admin kafede ölü bulundu. Ölüm saatinde olay yerinde görülen 3 şüpheli var. Çılgın maymun olay yerinde ne yapıyordun?
Ben artık kafede çalışıyorum.
Aha, demek adminin katilini gördün.
Aslında olayın olduğu sırada Bacon ile futbol konuşuyorduk.
Bacon'ın takımının kaybetmesi beni çok mutlu etti. Mert, sıra sende.
Acıkmıştım ve yemek almak için kafeye gittim.
Yani adminin yemeğini çaldın, sonra da onu öldürdün de mi?
Hayır, oraya gittiğimde gördüğüm sadece pis bir evsiz boş boş duruyordu.
Benimle öyle konuşma.
Bekle bir dakika. Tek başına kafede ne yapıyordun Yağmur?
Yani ben...
Şimdi anladım. Admin seni banlayacaktı, sen de onu öldürdün.
Hayır, ben sadece...
Kes sesini katil. Bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun admin? Bekle. Admin?
<laughs> 1 Nisan.
Ocak ayında olduğumuzu bilmiyor musun?
Üzgünüm, tarihlerle aram pek iyi değil.
Eğer bunların hepsi bir şakaysa, Herkes videoyu beğenirse Yağmur'u geri getireceğim.
Yağmur.